Yönel Prefabrik'le mutlu müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Yönel kalitesini onlardan dinliyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ben Tahir ADARSA, otuz yedi yaşındayım, Konyalıyım. İkinci el otomobil alım satım işiyle uğraşıyoruz.
Şu an neredeyiz?
Şu an Konya Meram'a bağlı Çayırbağ Mahallesi'ndeyiz.
Evinizin özellikleri nedir?
Evimiz iki oda, bir Amerikan mutfaklı salon olarak tasarlandı. Toplam yüz yedi metrekare, otuzu veranda, yetmiş yedi metrekaresi de evimizin içi.
Evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Evimizden çok memnunum. Beklentilerimizi karşıladı. Hatta umduğumuzdan daha iyi oldu bile diyebiliriz.
Yönel Prefabrik'i ev alacak kişilere önerir misiniz?
Kesinlikle öneririm. Çok memnun kaldım esnaflıklarından, işlerinden ve işi bitirdikten sonraki takiplerinden. Yani bir defa değil, iki üç kere arandım. Eksiğimiz var mı, beğenmediğimiz bir şey var mı? Bunlar çok memnun edici.
Evinizin yapım aşamasında gerekli ilgi ve alakayı gördünüz mü? Ekibimiz size nasıl yardımcı oldu?
Gördüm, sağ olsun çok iyilerdi. Kış dönemi olmasına rağmen ellerinden geleni yaptılar. Çok hızlı, seri bir şekilde yapıp bitirip teslim ettiler.
Yönel Prefabrik ayrıcalığı sizlere neler sağladı?
Çok memnun kaldım. Zamanında teslim ettiler. Yine söylüyorum, işin arkasında durdular, takip ettiler.
Fiyat ve yapım zamanı açısından faydalı bir süreç oldu mu? Neler düşünüyorsunuz?
Kesinlikle çok oldu. Ülkemizdeki biliyorsunuz son dönem yüksek enflasyonlu bir dönem olduğu için bizim sözleşmeden sonra evimiz gerçekten çok uygun hale geldi. Biz çok uygun bir eve sahip olmuş olduk.
Prefabrik veya çelik ev tercih etme nedeniniz nedir?
İnşaatla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Çok da bahçe yapmak istiyordum. Bahçeyi yerini aldıktan sonra biraz araştırmaya başladım. İnşaat kısmının gerçekten zor olduğunu, çok insanla uğraşmak gerektiğini fark ettim. Prefabriğe yöneldim. Yorumlarını internetten araştırdım. Kullanıcısı çok memnundu. Biraz zamandan dolayı da diyebiliriz. Az önce de söylemiştim. Enflasyonlu bir dönemde sabit fiyat garantisiyle kısa bir zamanda sahip olduk. Bence çok mantıklı oldu.
Projeyi tasarlama konusunda nasıl bir yol izlendi?
Şimdi ben üçüncü görüşmem Yönel Prefabrik'leydi. Serdar Bey'le görüştükten sonra dedim ki kesinlikle biz prefabrik yaptıracaksak Yönel'e yaptıralım. Çok memnun kaldım. İletişimi çok güçlüydü. İşi çok hakimdi. Bizi çok güzel yönlendirdi. Bize en uygun projeyi sağ olsun o sundu. Biz seçmedik bu projeyi ve çok da memnun kaldık.
Satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Yönel Prefabrik ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işlerini çok güzel yapıyorlar. Yani insan yapısı hata olmaz mı? Mutlaka olabiliyor ama bu hatanın telafi noktasında çok güzeller. Yani işlerini takip ediyorlar. Bu evi teslim ettikten sonra iki ya da üç kere belki daha fazla aradılar. Eksiğimiz olduğunu sorup teyit ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Bence işini hakkıyla yapan güzel esnaflar. Çok da memnun kaldım. Bir dost da edindiğime inanıyorum. Bir aileyle dost olduğumuza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Bir müşterimizin daha evinden onu mutlu ederek ayrılmanın gururunu yaşıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak istiyorsanız bize w w w nokta yönel prefabrik nokta com adresinden ulaşabilir ve memnun olan diğer müşterilerimizin yorumlarını Google işletme hesabından görebilirsiniz.